Sen arkanı da ayak. İyi o zaman sen çekilme istiyorsan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Eylül ve Melis var.
Evet.
Merhaba değil.
Merhaba. Merhaba.
Arkadaşlar bilmiyorsanız Melis'in de bir kanalı var.
Ben yüzümü göstermedim.
22 Melos diye, ona da abone olun. He. Şşt, abone olun. Bak bu benim ilk videom.
Alttan abone olabilirsiniz Cihangir'e.
Evet. Evet, abone olun. Like de atın. Bir de o zili, o çan zilini de açın. Evet, bugün Brawl Stars oynayacağız.
Evet.
Yanımda yine dediğim gibi Eylül, Melis var. Siz de hoş geldiniz. Aslında bura benim evim değil ki. Eylül'lere geldim. Melis de bu geldi. Şuradan karakterleri göstereyim. 24 tane savaşçı var. 6000 kupa. Arkadaşlara bakın. En üstte bak 10.000 kupalı adam var oğlum. Kuzenim kuzenim. Neyse evet birkaç maç yapacağız. Bunlar da izleyecek yani. O zaman hemen bir oynaya basalım. Böyle oynayacağım. Arka plan. Evet başladık. Evet. <clears throat> Benim proluğumu görün. Ölürsem bir de videoda yazık olacak. Aa, orada search vardı ya da 8'di. Evet şöyle. Şuradaki kutuları da alalım. Çok iyi. El Primo. O herkeste var. Aa, search mi? Çok güzel ama bende yok. Kromatik var. Ne yapayım? Yapayım. He, ölmedik. Search alamaz. 6 yüküm var, onun 4 mü 5 mi ne yükü vardı. Melis sen gözükmüyorsun. Eylül ve ben gözüküyorum sadece. Benim de yüzüm gözükmüyor.
Şey. Ben yüzümü gösterdim ben. Evet o.
Evet bunun gözünü gösterdim.
Ben kanalda zaten yüzümü gösterdim.
Bir de 22 aboneye özel video çekti. Ben onu gördüm. 22 aboneye özel video nedir Allah rızası?
Ama yani 18'de inşallah 22 aboneye gelirim diye.
Aga be. 23 abonesin şu an. Ben de abone oldum ya.
Valla.
Evet.
Aa doğru.
Evet. Yenildik. 5. olduk. Dash. Evet. Şimdi neyle oynasak? Bir Colt oynayalım.
Bir şey diyeceğim.
Evet şöyle oynaya basalım.
Evet.
Evet. Şimdi bir tur daha atıyoruz. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya? Allah'ım.
Söylüyoruz.
Bunlar deli. Aa, orada bir tane var.
Sen de
Yok. Şey izleriz. Ya.
Hayvanlar biz
Yeter yeter yeter.
Ben gözükmek istemiyorum.
Neden?
Ben izleyeceğim bunu.
Yorumlara sorarlar.
Gel sen arkada bana sarıl.
Benim manitam oluşturucum var. Bakın 3 tane. Chico futbola girelim. Bana Chico diyor bunlar da. Şu an demiyorlar.
Çıkar.
He dediler. <laughs> Ha bir de Eylül'ün kuşu vardı bir tane Chico.
Ya deme.
O öldü değil mi?
Gösterelim mi? Gel.
Yok.
Gösterelim.
Tamam gösterelim. Gelin gösterelim. Bakın.
Aynen biraz da çıkmış olsun. Yazık. Hayır böyle göstereceğim.
Bak burada kafes de. Kuş gözüküyor mu bilmiyorum.
Böyle
Buradan gözüküyor biraz.
Çıkar.
Devam edelim.
Buraya geç, buraya, buraya. Buraya geç.
Nereye?
Şuraya koy. Oğlum bayağı karıştı. Bu arada videoyu çok uzatamayız.
Bu tarafı koy. Tamam. Çok uzatma.
Uzatırsak çok Tamam da şuraya koy da ben de gözükeyim.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir de bunda bir maç yapalım. Sonra da videomuzun sonuna gelelim. Değil mi? Uzun olmasın.
Evet.
Bir oynayalım hemen derim.
Yani 8 dakikaya kadar olur.
Yok ya. Şimdi daha ilk videomuz. O yüzden uzun olmasın.
İstersen benim önüme gel.
Abi tuvalete gitti. Tuvalete gitti de kaldı.
Öyle deme.
Let's go. Ve gol ettik. Helal. Ben zaten burayım. Adamın da Cihangir Pro olduğunu biliyorum. Öyle. Olabilir, olabilir, olabilir.
Ha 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 ha.
Neyse. Hadi bakalım. Haydi. Leon alamadı.
Ben parmağını çeksene.
Nasıl oynayayım o zaman?
Alttan oyna o zaman. Kameraya gelme.
Aa, pas attı. Sağ ol Colette. Oraya gitti. Şu golü atarsam çekeceğim. Bom! Ve gol. Evet. Maçımız bitti.
Aa, ben bununla oynuyorum ya.
2. Evet.
Çarpı.
Evet.
Benim bilgisayarda var bu.
Neyse. Hadi neyse video bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi ilk videomu çektiğim arkadaşlarımla Brawl Stars oynadık. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.